Evet dostlar, azdan az çoktan çok kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle efsane cevizli basma kadayıf yapacağız. Bu cevizli basma kadayıfımız için ilk olarak fırın tepsimizi tereyağı ile güzelce yağlama işlemini gerçekleştiriyoruz. Görmüş olduğunuz şekilde yağlama işlemini gerçekleştirdik. Burada dikkat etmemiz gereken nokta, en altını bol bir şekilde yağlıyoruz. Şu görmüş olduğunuz bol ve fazla bir şekilde tereyağı ile tüm kısımlarını yağlama işlemini gerçekleştirdikten sonra kadayıfımızı yerleştirme işlemine başlıyoruz. Burada kadayıfımızı koparmadan yavaş yavaş açarak yerleştiriyoruz. Bu tarifimizde toplamda yedi yüz gram kadayıf kullanıyoruz. yedi yüz gramlık kadayıfımızın üç yüz elli gramını tabana bu şekilde yavaş yavaş kesmeden serme işlemini gerçekleştiriyoruz. üç yüz elli gram kadayıfımızı görmüş olduğunuz şekilde ayırarak tepsimizin içerisine dizme işlemini gerçekleştirdik. Bu şekilde dizme işlemini yaptıktan sonra üst kısmına elimizle kuvvet uygulayarak bastırıyoruz. Bastırma işlemini gerçekleştirdikten sonra kadayıfımızın üstüne çeyrek çay bardağı irmiğimizi ekliyoruz. Bu şekilde tüm yüzeye denk gelecek şekilde serperek irmiğimizi ekleme işlemini gerçekleştiriyoruz. Bir tavamızın içerisine iki yüz gram tereyağımızı aldık. Ardından içerisine yarım çay bardağı sıvı yağımızı ekleyerek bu şekilde tereyağımızı eritme işlemine başlıyoruz. Tereyağımız erirken şimdi kadayıfımızın üstüne bir buçuk su bardağı kıyılmış olan cevizlerimizi eşit bir şekilde dağıtıyoruz. Cevizlerimizi yerleştirdik. Burada siz bu ceviz miktarını arttırıp azaltabilirsiniz. bir buçuk su bardağı kıyılmış cevizimiz bu şekilde yüzeye yeterli oluyor. Ancak çok cevizi seviyorsanız iki su bardağı veyahut da üç su bardağına çıkartabilirsiniz. Tereyağımız yavaş yavaş erimeye başladı. Bu şekilde bir miktar erimiş olan tereyağımızın içerisinden üç yemek kaşığı alarak burada kadayıfımızın üstüne gezdiriyoruz. üç yemek kaşığı tereyağı eklememizi bu aşamada yapıyoruz. Bir tarafta tereyağımız hala erimeye devam ediyor. Burada üç yemek kaşığı tereyağımızı ekledikten sonra üstünü tekrardan geriye kalan üç yüz elli gram kadayıf ile kapatma işlemine devam ediyoruz. Kadayıfımızın üst katmanını da bu şekilde kadayıf ile doldurma işlemini gerçekleştirdik. Şurada görmüş olduğunuz gibi otuz gram civarında bir artış oldu. Bir tepsimiz için altı yüz elli gram yaptığınız zaman tam yüzde yüz ölçüyü tutturmuş olursunuz. Bu şekilde üst katmanımızı kadayıf ile kapladıktan sonra tekrardan üzerine çeyrek çay bardağı irmik eklemesini yapıyoruz. Şimdi buradaki tereyağımız eridi. Tereyağımızın üstünde oluşan bu görmüş olduğunuz beyaz katmanlarımızı ayırıyoruz. Bunları tereyağımızın içerisinden çıkararak o şekilde kullanma işlemini gerçekleştireceğiz. Şimdi tereyağımızı kadayıfımızın üst kısmında yaydırarak güzelce tüm bölgelerine değmesini sağlıyoruz. Tereyağımızı ekledikten sonra aynı boyu tepsi ile üstüne kuvvet uygulayarak bastırma işlemini gerçekleştiriyoruz. Burada bu bastırma işlemine dikkat edelim. Düzgün ve güzel bir şekil elde edebilmemiz için çok kuvvetli bir şekilde bastırmamız gerekiyor. Kadayıfımıza bastırma işlemini gerçekleştirdik. Şimdi bunu fırınımıza alacağız. Fırınımızın en altına değil, ortanın bir üstüne olacak şekilde fırınımızın içerisine yerleştiriyoruz.
Önceden ısıtılmış fırınımızın içerisine kadayıfımızı aldık. yüz doksan derecede üstü kızarıncaya kadar pişirme işlemine başlıyoruz. Kadayıfımızı fırınımıza koyduktan sonra şimdi şerbetimizi hazırlamaya başlıyoruz. Şerbetimiz için bir tenceremizin içerisine beş su bardağı şekerimizi koyduk. Ardından beş su bardağı da suyumuzu ekliyoruz. beş su bardağı şeker ve beş su bardağı suyumuzu ekledikten sonra ocağımızın altını açıp orta ateşte şerbetimizi kaynatma işlemine başlıyoruz. Şerbetimiz kaynama işlemine başladı. Bu şekilde kaynadıktan sonra içerisine bir dilim limonumuzu ekliyoruz. Ardından ocağımızın altını en kısık ateşe alıyoruz ve bu şekilde en az yirmi beş dakika boyunca kaynatma işlemine devam ediyoruz. Kadayıfımızın üstü yüzde elli yüzde altmış oranında görmüş olduğunuz gibi kızardıktan sonra şimdi ters çeviriyoruz. Diğer tepsimize ters çevirme işlemini gerçekleştirdik. Şimdi aynı tepsimize geri kadayıfımızı alıyoruz. Kadayıfımızı yerleştirdik. Şimdi üstü on numara beş yıldız olacak şekilde kızarıncaya kadar pişirme işlemine devam ediyoruz. Kadayıfımızın üst kısmı da yüzde yüz olacak şekilde kızardıktan sonra fırınımızdan çıkardık. Şimdi dilimleme işlemine başlıyoruz. Şerbetimizin altını kapattıktan sonra üç dakika ile beş dakika arasında dinlendirme işlemine başlıyoruz. Fırından çıkar çıkmaz dilimleme işlemini gerçekleştirmiş olduğumuz tatlımıza şimdi yirmi beş dakika boyunca kaynamış olan sıcak şerbetimizi verme işlemini gerçekleştiriyoruz. Burada tatlımız sıcak, şerbetimiz sıcak. Sıcağı sıcak olacak şekilde şerbetimizi verme işlemine devam ediyoruz. Burada şerbet ve tatlımızın sıcağı sıcak olması için ikisinin de pişme zamanını aynı zamana denk getirmeye çalıştık. Bu şekilde ayarlama işlemimizi gerçekleştirip ve şerbetimizi vermiş bulunmaktayız. Kadayıfımızdan bir tabağımıza aldık. Şöyle ilk olarak ilk kontrolümüzü yapıyoruz. Üstü gayet çıtır olmuş. Alt tarafı da gayet şu an için yumuşak gözüküyor. Bakalım şeker ve oran ve orantılar nasıl? Şimdi onun tadım testine başlıyoruz. Kadayıfımızın üst tarafı gayet güzel bir şekilde çıtır olmuş. Alt tarafında da herhangi bir sıkıntı yok. Koymuş olduğumuz malzemelerin oran ve orantısında da herhangi bir sorun bulunmuyor. En efsane yeri de şeker ve şerbet oranı olmuş. on numara şeker ve şerbet oranı var. Ne çok fazla ne de çok az olacak şekilde nokta atışı bir şerbet ayarlanmış durumda. Sizler de gönül rahatlığıyla bu tarifinizi evlerinizde yapabilirsiniz. Kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi kesinlikle ama kesinlikle unutmayalım.